Merhaba arkadaşlar, ben Mısır Patlağı. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy oynayacağız. Bugün yanımda misafirimiz var. Merhaba Vera, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. O zaman arkadaşlar uzatmadan oyunumuza geçelim. Oyuna diyelim. Ee, bu arada oyunu yeni yüklediğim için hiçbir kaydım yok. O yüzden direkt klasik harika klasik harekat oynayacağız. Tıkladık. Normal mi, zor mu, çılgın mı? Yani biz çılgınız ya.
Evet.
Gökyüzünden hamsi yağıyor.
Aa evet.
Evet. Yani bu oyun çok nostaljik bir oyun yani. E, hikayesini biliyorsunuzdur diye umuyorum.
In a world called Morta, you are surrounded
Yarısına kadar izleyelim.
Evet, izleyelim.
by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance.
Dede sarmadı. Dede sarmadı. Savaş başlıyor. Archidon düşman Archidon düşmanın asla karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yaylarla olduğunu iddia ediyor. Archidon heykelini yıkın. Archidon heykeli herhalde şu heykel. Evet, Archidon bu oyunda okçu demek. Bir madenci eğitin. Eğitelim.
Çok heyecanlıyım.
Geldi. Hızlıca hemen. Get back to... Çok pardon.
Altın kazıyoruz şu anda, ben anlamadım.
Çok pardon.
Güzel bir şey.
Şimdi oyunun amacı altın kasacağız. Yani altını e, full via. Sonra buna bastığın o kendi gidiyor. Buraya değince de altın kazanıyoruz. Altınlarla da ordu üretiyoruz. Sürü üretiyoruz. Mesela iki tane sopalı ürettim ben. Bu da çalışıyor burada. Mesela gördüğünüz gibi üzerine tıklayınca da karakterin kendi oluyorum. Yani ben bunu çok eskiden az çok oynamış biri, biriyim. Şimdi saldıra basıyoruz sağ üstteki panelden. Panelci. Şaka.
Bayağı geride.
Ve düşman üstünü görmek için ekranı yanlara doğru kazanmak için heykeli yıkın. Olay çok basit. Ordu oluştur. Altın kas. Heykel yık. Ölme. Değil mi?
Hı hı. Evet, öyle bir şey.
E, bizim iki tane daha madenci üretmemiz lazım çünkü e,
Tamam.
evet arkadaşlar, şimdi o saldırıya geliyorlar. Hemen hemen bir şey yapmamız lazım. Ha yok, saldırıya gelmiyorlar. Bu buraya doğru. Karşı takımın okçusu bize doğru koşarken bize doğru geliyor sanmıştım. Çok korktum. Şunu hızlıca. Ya tamam. Bu arada ben olunca e, altın kasan daha az kasıyorum. Mesela Hatta basılı tutayım.
Yani böyle basılı tutunca biraz daha iyi yapıyor ama.
Biraz daha hızlı yapıyor. Çünkü ben manuele alıyorum. Yani karakteri kendim yönetiyorum.
Hmm. Yani arkadaşlar ben hiç video çıkmadığım için bilmiyorum.
Evet, ilk defa çıktı.
Evet, ilk defa çıktım. Ve ben altı yaşındayım.
Aha aha aha. Şuraya kır, şuraya kır. Manuel aldım. Düşman nasıl takviye çağırdı? Dede dede çek. Tamam, geri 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 geri. Ha, defans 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 defans. Defans. Defense.
İngilizce konuştum.
Şimdilik bir tane maç çekeceğim. Çünkü daha bu oyunun ne kadar izlenme veya ilgi alacağı hakkında hiçbir bilgim yok. Yani bu campaign bittiği gibi videoyu maalesef kapatacağım. Ama eğer bu videoların devamını istiyorsanız e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarla alakalı bir sıkıntı var. Nedense yorumlar kapalı olarak e, geliyor YouTube'a. O, e, o sıkıntıyı çözebilirsem yorum dağıtmayı sakın unutmayın. Evet. Bence ben bu orduyla var ya içlerinden geçerim. Değil mi?
Evet.
Archidons fire. <laughs> Öyle bir replik vardı bu oyunda da nedense söyleyesim geldi. Archidons fire. Saldırın.
Alıyor.
Huhu.
Heykeli kırdı.
Evet. Archidon vatan Archidonlar vatanlarını sürül Archidon vatanlarından sürüldü. Archidonlar vatanlarından sürüldü ve dağlara kaçtı. Ve Archidon'u açmış bulunmaktayız. <laughs> Aa, bir şey daha açıldı. Ha evet, e, kaleye basınca da arka mızrakların arkasında okçular geliyor.
Oo.
Evet, şimdi iki tane bir şey yükseltmemizi istiyor. Ben Archidon adamıyım. İki kere Archidon yükselttim. Neyse arkadaşlar, bu videoluk böyle olsun. Kendinize iyi bakmayı sakın unutmayın. Mısır patla kaçar.